Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yücel Kartal, namı diğer Kartal Hoca. Dünkü ilk videomuzda ad tamlamalarına giriş yapmıştık. Belirtili ad tamlamalarıyla ilgili üç çok önemli özellikten bahsetmiştik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dil bilgisini ilmek ilmek, nakış nakış işliyoruz. İşte belirtili ad tamlamalarıyla ilgili karşımıza çıkan yeni bir özellik. Adıllar yani zamirler adların yerini tutan sözcüklerdir elbette. Bu yüzden adıllar da yani zamirler de ad tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan olabilir. Evet arkadaşlar, zamirler adların yerini tutan sözcüklerdir. Adeta adların dublörüdür. Bu yüzden adlar ne iş yapıyorsa zamirler de aynı işleri yapabilir. Mesela ad tamlamasında tamlayan ya da tamlanan olabilir. Mesela herkesin işi bir belirtili isim tamlaması. Bu belirtili isim tamlamasında tamlayan görevli sözcüğümüz bir belgisiz zamir. İkinci örneğimiz, çocukların birkaçı bir belirtili isim tamlaması. Bu belirtili isim tamlamasında birkaçı sözcüğü bir belgisiz zamir yine. Kendi işini yapıyor örneğinde de kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir ve isim tamlamasında, ki bu seferki tamlamamız belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulmuş ama olsun, gene bir zamir isim tamlamasında tamlayan görevi yapıyor. Sevgili arkadaşlar, biz henüz zamirleri anlatmadık. Zamirleri ileriki videolarımızda anlattığımızda zamirler ve isim tamlamalarıyla ilgili soruları daha kolay yapacaksınız. Orayı ileriki videolarımıza bırakıyoruz. Ama benim size zamirler ve isim tamlamalarıyla ilgili söylemek istediğim çok önemli bir özellik var. Nedir o? Kişi zamirleri. Yukarıda belgisiz zamirleri örneklemiştik. Dönüşlülük zamirini örneklemiştik ad tamlamasında. Şimdi kişi zamirleriyle ilgili bir uyarımız var. Ad tamlamaları açısından çok önemli. Nelerdir kişi zamirleri? Türkçe'de altı kişi var. Bu altı kişi için ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerini kullanabiliyoruz. Bunlara biz kişi zamiri diyoruz ve kişi zamirleri ad tamlamalarında tamlayan olabiliyor. Benim evim bir belirtili ad tamlaması. Senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri aynı şekilde hepsi birer belirtili ad tamlaması. Lakin ilk videomuzda tamlayan ve tamlanan eklerini detaylı bir şekilde anlatmıştık.
Burada tamlayan ve tamlanan ekleri ilk videomuzda anlattığımız eklerden değişkenlik gösteriyor bazı örneklerde. Efendim neydi tamlayan eki? In, in, un, ün. Kaynaştırma alırsa nın, nin, nun, nün. Tamlanan ekimiz ı, i, u, ü. Kaynaştırma alırsa s, si, su, sü. Oysa burada bakıyoruz. Birinci kişi zamirinin, birinci tekil kişi zamirinin tamlayan olduğu bu isim tamlamasında tamlayan eki im olmuş. Tamlanan eki im olmuş. Yani ilk videomuzda anlattığımız tamlayan ve tamlanan eklerinin yanına yenilerini ilave etmiş oluyoruz. Sizin anlayacağınız belirtili isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan ekleri illa bu üçüncü tekil kişide olduğu gibi karşımıza çıkmak zorunda değil. Efendim bu tamlayan eki, bu da tamlayan eki. Bu tamlanan eki ki hatırlayın eşittir aynı zamanda iyelik eki. Bu da tamlanan eki eşittir iyelik eki, tamlanan eki eşittir iyelik eki, tamlanan eki eşittir iyelik eki. Sevgili arkadaşlar, kişi zamirleri ad tamlamalarında tamlayan olabilir. Ve bu durumda ilk videomuzda anlattığımız tamlayan ve tamlanan eklerinin yanına yenileri dahil olur. Kırmızı renkle gösterdiğim tamlayan ve tamlanan ekleri ilk videomuzda anlattığımız tamlayan ve tamlanan eklerinin yanında bugün gördüğümüz, bu videoda gördüğümüz tamlayan ve tamlanan ekleridir. Bunlar da birer belirtili ad tamlamasıdır. Sakın unutmayın. Geldik bir başka özelliğimize. Yine zamirlerle ilgili, zamirlerle bağlantılı sevgili arkadaşlar. Belirtili ad tamlamalarından bazen tamlayan düşebilir. Mesela kitabı yine okulda kalmış. Burada onun kitabı anlamı yok mu? Parantez içinde yazmışım yan tarafa. Evet, onun kitabı anlamı var. Ama gördüğünüz gibi cümlenin orijinalinde onun sözcüğü yok. Biz buna tamlayanı düşmüş ad tamlaması diyoruz. Ö S Y M de bize bunu böyle sordu geçmişte. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır dedi. İkinci örneğimizde nereden düşmüş tamlayan? İşim bu. Gökyüzünü boyarım her sabah. Kimin işi sevgili arkadaşlar? Benim işim. Şu sözcükte benim anlamı var. Almış olduğu şu tamlanan ekinden, yani iyelik ekinden anladığımız gibi burada benim anlamı var ama cümlede yazılı değil. Eğer cümlede yazılı olsaydı benim işim, şuradaki benim evimde olduğu gibi bir belirtili ad tamlaması olacaktı.
Fakat cümlenin orijinalinde tamlayan görevli benim sözcüğü olmadığı için biz buna tamlayanı düşmüş ad tamlaması diyoruz. İşte üçüncü örneğimiz. Her şey mutluluğunuz için. Parantez içinde tamlamanın tamamını yazmışım. Sizin mutluluğunuz demektir bu. Ama cümlenin orijinalinde şurada sizin sözcüğü kullanılmamış. Yani tamlayan yazılmamış. Biz buna tamlayanı düşmüş ad tamlaması diyoruz. Ve son örnek. Bir gün baban bana dedi ki. Kimin babası sevgili arkadaşlar? Senin baban. Cümlede senin anlamı var ama cümleye yazılı değil. Eğer orada senin sözcüğü yazılı olmuş olsaydı ortaya bir ad tamlaması çıkardı. Fakat şu durumda tamlayan olmadığı için ben buraya diyorum ki tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Peki sevgili arkadaşlar, biz bu örneklerde hepsinde onun kitabı dememiş, onun sözcüğü düşmüş. Benim işim dememiş, benim sözcüğü düşmüş. Sizin mutluluğunuz dememiş, sizin sözcüğü düşmüş. Senin baban dememiş, senin sözcüğü düşmüş. Ben bu örneklerde isim tamlaması var mı diyeceğim, yok mu diyeceğim. Mesela Ö S Y M bana dedi ki aşağıdakilerin hangisinde isim tamlaması vardır? A şıkkına da kitabı yine okulda kalmış cümlesini koydu. Bu cümlede isim tamlaması var mı, yok mu? Hayır arkadaşlar. Bu cümlede isim tamlaması yoktur. Ancak Ö S Y M bize hangisinde tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır şeklinde sorarsa biz bunu arayalım, bulalım. Aksi takdirde hangisinde isim tamlaması vardır diye sorarsa hayır efendim, bu cümlede isim tamlaması yani ad tamlaması yok. Çok önemli bir uyarı, soru çözerken sık sık karşılaşacaksınız bu soru kalıbıyla. Efendim nasıl tamlayanlar düşebiliyorsa ad tamlamalarından tamlanan da düşebilir. İşte bu vatan kimin? Orhan Şaik Gökyay'ın meşhur şiiri Bu vatan kimin? Bu vatan kimin vatanı dememiş. Vatan sözcüğünü orada tamlama oluşturacak şekilde tekrarlamamış. Yani vatan sözcüğü cümleden düşmüş. Eğer vatan sözcüğü şurada olduğu gibi bu vatan kimin vatanı şeklinde yazılı olsaydı burada bir belirtili ad tamlamasından söz edebilirdik. Ama vatan sözcüğü oradan düştüğü için ben buna tamlananı düşmüş ad tamlaması diyorum.
Efendim cümlede ad tamlaması var mı yok mu? Hayır, bu cümlede ad tamlaması yok. Bize bunu yukarıda da söylediğim gibi tamlananı düşmüş ad tamlaması hangisinde vardır diye sorarsa o zaman arayıp bulacağız. Yoksa ad tamlamasının varlığını burada biz kabul edemeyiz. Sizin bu eller, bu memleket. Ne demek efendim bu? Sizin memleketiniz demek değil mi? Dolayısıyla yine tamlananı düşmüş bir ad tamlamasıyla karşı karşıyayız. Ad tamlamalarıyla ilgili bir başka özelliğimize geldik. Ad tamlamalarından tamlanan eki düşebilir sevgili arkadaşlar. Ama bu durumda tamlama ilişkisi asla bozulmaz. Tamlamanın varlığı kabul edilir. Nasıl yani? Bizim çocuk okuldan hala gelmedi. Şuradaki umuz, yani birinci çoğul iyelik eki cümleden düşmüş. Tamlanan eki cümleden düşmüş. Ama burada hala bir isim tamlaması söz konusu. Bunu bize nasıl sorabilir? Hangisinde tamlanan eki düşmüş bir isim tamlaması vardır? Ya da hangisinden iyelik eki düşmüştür gibi soruyu bize yöneltebilir. İşte benim arabam bu yola bayılır deseydim, şuradaki M eki olsaydı birinci tekil iyelik eki yani eşittir tamlanan eki olsaydı isim tamlaması eksiksiz bir şekilde karşımıza çıkacaktı. Ama oradan M eki yani tamlanan eki yani iyelik eki düşmüş olsun. Biz burada yine de ad tamlamasının varlığını kabul ediyoruz. Efendim, ad tamlamalarında bir tamlayan birden fazla tamlanan için ortak kullanılabilir. Nasıl yani? Çocuğun defteri, kitabı, kalemi derken çocuğun sözcüğü tamlayandır. Bakınız ın, in, un, ün tamlayan ekini almış ve bu tamlayan tam üç tane tamlanan için ortak kullanılmış. Çocuğun defteri, efendim çocuğun kitabı ve çocuğun kalemi şeklinde. Yani çocuğun sözcüğünü benim üç kere tekrarlamama gerek yok. Ortak tamlayan olarak kullanabilirim. Bunun tersi de mümkündür ad tamlamalarında. Bir tamlanan birden fazla tamlayan için ortak kullanılabilir.
Elektriğin, suyun, telefonun faturası dediğimizde fatura sözcüğü burada ortak kullanılmış. Yani tamlananı ortak kullanılmış bir ad tamlamasıyla karşı karşıyayız. Üç kere elektriğin faturası, suyun faturası, telefonun faturası demiyoruz. Fatura sözcüğünü ortak kullanıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, belirtili ad tamlamalarıyla ilgili birçok özelliğimiz var. Biz iki videoda önce ad tamlamalarına giriş yaptık. Sonra da belirtili ad tamlamalarının özelliklerinden bahsettik. Bu özellikler sorularda sürekli karşınıza çıkacak özelliklerdir. Soru çözerken takıldığınızda videomuza tekrar göz atmayı sakın unutmayın. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen tuşuna basmayı sakın ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. İyi çalışın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.